Efendim merhabalar. Resmi hesabım olan Sibel Baysal 01 66. Zümrüt solistim. Emeğiyle oradan bana Feride'yi yok şöyle böyle yap maddileştir demedi. Bundan dolayı Feride senin göndereceğin kabul etmiyorum. Çünkü ben duygusal bir insanım. Zümrüt de öyle. Bakınız efendim, elimde çift bayrak taşıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. O kadın da öyle. Zümrüt'ün duygularıyla oynamayın. Benim de duygularımla oynamayın. Oynayamazsınız. Çünkü öyle bir lüksünüz yok. Yani siz gidin şeyle isim vermeyeceğim. O hani her hafta birini gündeme getiren kişi var ya, Amerika'daki Roy. Ha. Onunla şey yapın. Zümrüt'ün canı sağ olsun. Ferideciğim, seni de onunla ister barış, ister barışma. Sen barışırsan Zümrüt barışmaz. Zümrüt barışsa sen barışmazsın. Çünkü sen bir kere Roy dediğim kişinin Amerika'dasın Roy. Ne uğraşıp duruyorsun ya gurbet ellerde olan insanlarla veya Türkiye'deki insanlarla? Ha? Avantajın ne oluyor? Fenomen mi olmak istiyorsun? Ben olamadım vallahi. O yüzden Feride sen de ekmeğini yedin. Tamam canım. Bundan dolayı aranıza girmiyorum. Ne Zümrüt'ün ne de Feride'nin. Bay bay. Ne mutlu Türk'üm diyene. Biliyorsunuz resmi konuşmalarımı buradan yapıyorum efendim. Paraya ben tav olmam.
Tamam. İnsanlık istiyorum. İftira istemiyorum. Suçlamalar istemiyorum. Boş yere böyle kağıt üzerinden adaleti yanıltıp adalet organlarını meşgule düşüren kişilerin arkasında olacağıma yemin ediyorum. Takipçisiyim. Müdahalem devam ediyor. Tamam. Anlayan anlamıştır. Hadi bakalım. Adalet mülkün temelidir.